Merhaba. Hilal Mağazaları taksit ödemelerinizi internet sitemiz üzerinden yapabilirsiniz. Birlikte bir ödeme yaparak örnekleyelim. Hilal Ticaret nokta com nokta tr adresine girelim. Ana sayfada bulunan Şimdi Öde butonuna tıklayalım. Burası ödeme sayfası. İlk olarak ödemesi yapılacak kişinin T C N O'sunu buraya girelim. Alttaki güvenlik kutucuğunu işaretleyelim. Devam butonuna basalım. Şimdi taksit bilgilerimizin olduğu sayfadayız. Ödemesini yapacağınız taksidi seçip devam edelim. Kart bilgilerini girerek ödeme yap butonuna tıklayalım. Şimdi ödeme yap butonuna tıklayalım. Teşekkürler. Ödemeniz alınmıştır. Ödemeleriniz online olarak sistemimize kaydedilecek ve size S M S ile bilgilendirme yapılacaktır.